Nurefix diye birisi varmış. Her yerden kaçıyormuş. Bir de gelsin de benim anaokulumdan kaçsın bakalım.
Bugün yeni anaokulumdaki ilk günüm. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, şey, heyecandan hıçkırık tuttu galiba. Her zıpladığımda hıçkırıyorum. Allah Allah, niye böyle oldu ki? Hiçbir zaman olmazdı. Neyse şu okula bir bakalım. Allah, e, burası pek de okula benzemiyor. Şunların tiplere baksanıza. Oğlum ben nereye geldim? Al işte ya, kapıda kilitli. Kesin yine buradan çıkmam gerekecek. Zaten hep benim başıma geliyor ya. Neyse hadi videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Ok işareti şuradaki venti gösteriyor. Hemen çıkalım bakalım. Umarım ventin içinden böyle birisi falan çıkmaz. Şu resimdekiler çok korkutucuydu. Onlarla karşılaşmak istemiyorum. Şuradan da atladık. Oo, mutfak bölümüne geldik. De tahtada benim resmimin ne işi var ya? Vallahi başım kesin dertte kesin ya. Birazcık da karnım aç aslında. Şu pizzadan falan yesem mi ki? Ama içine zehir koymuş olabilir. Ee, şurada da elma var. Neyse bir de buzdolabına bakayım. Oha, gizli geçit buldum. Acaba burası beni çıkışa götürür? Ben biliyordum zaten böyle bir şey olacağını. Kafam gözüm kırılmadan bir yerden geçemiyorum ki. Şu buzlardan birisi isabet etmese bari. Bu arada ben gerçekten buzdolabının içine girdim ya. Ama hiç hoş olmayan şeyler var. Ya bu çocukların suyun içinde ne işi var? Umarım beni de suyun içine koymazlar. Fıtı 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 fıtı. Bayağı bir aşağıya indik. Ve yine anaokulunun içine geldik ya. Ne alaka burası vallahi anlamadım. Şurada bir tane vent kapağı var. Hadi oradan çıkalım bakalım. Her an psikopat bir anaokulu öğretmeni tarafından yakalanabiliriz. O yüzden olabildiğince hızlı olmam gerekiyor. Burada da bir sürü çıkış var ya. Bakayım şuraya. Umarım doğru çıkmışımdır. Havalandırmaya geldik. Aşağıdaki dikenleri gördünüz mü? Bunları hep bana tuzak olarak yapmışlar. O yüzden dikkatlice geçmem lazım. Vallahi buraya kadar çok iyi geldik. Ama bundan sonra işlerimiz zorlaşabilir. Baksanıza lazer engelleri falan başladı. Neyse ki kolayca geçtik hemen. Şuradan da geçelim. Yine anaokulunun içine girdik. Burada da lazerler var. Şöyle atlayalım güzelce. Vallahi çok yoruldum ya. Şurada birazcık oturup dinlenelim bence.
Ula, eh, oğlum kabus gördüm. Ya ben burada uyuyakalmışım ya. Ya of ya, sadece birazcık dinlenip devam edecektim. Umarım önümden canavar falan bir şeyler geçmemiştir. Rüyamda çok kötü şeyler gördüm ya. Hızlıca çıkmam lazım artık buradan. Şu karşıda bir tane kol var. Sanırım parkurumuzu açmak için. O zaman kolu kaldıralım yukarı. Ee, parkurumuz açılsın. İnelim bakalım aşağıda neler varmış. Bu basamaklar da bayağı bir büyük ha. Sanki bana göre değil de kocaman bir canavara göre yapılmış gibi. Ee, neyse biz bunları düşünmeyelim. Devam edelim bence. Allah, ne oluyor? Allah geliyor vallahi, ben başıma gelecekleri biliyordum zaten. Hocam bir dakika ya. Vallahi siz beden eğitimi hocasınız galiba. E, bir şey anlatacağım ama bir dinlerseniz. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Çıktı işte karşıma. Hızlı hızlı koşalım da çıkalım şuradan. Allah yine geliyor ya. Tam karşımda duvar varmış. Canavar hocaya bakacağım diye gittim duvara çarptım. Tamam şuradan geçelim. Oh be. Ucuz atlattık valla. Deli midir nedir? Beni kovalayıp duruyor arkamdan. Şurada bir tane anahtar var. Kapının kilidini açıyor mu bakalım. Umarım açıyordur. Heh, tamamdır açtık. Oo, merdiven var. Ee, bu merdiven ne? Şu vente çıkacağız sanırım. Tamam şöyle bırakalım. Çıkalım hızlıca. Umarım arkamdan gelmiyordur yine şu psikopat hoca. Şöyle geçelim bakalım nereye çıkacağız. Oradan da aşağıya. Ee, nereye geldim? Oğlum kapı mapı hiçbir şey yok. Tuzağıma düş... Vallahi kırıldı. Bacaklarım kırıldı artık, yeter ya. Yüksekten düşmekten bıktım. Tuzağa düştüm galiba ama e, çıkışa da yaklaşmış olabilirim. Bakalım burası neresi? Allah! Oğlum hoca yukarıda. E, deli midir nedir ya, orada dikilmiş bakıyor bana. E, neyse şuraları geçelim. Oradan buraya gelemez herhalde. E, baksanıza iksir falan dökülmüş. Su gibi görünüyor ama dokunmadan geçtim, ne olur ne olmaz. Burada da oyuncak araba falan var. Şöyle geçelim buradan da. Ee, şu ipin üstünden yürümeyeceğim değil mi? Ya da bu zipline olabilir. Oğlum nasıl bir zipline bu ya? Vallahi düşüyordum aşağıya. Ee, tamam az kaldı. Neredeyse geldim. Tamamdır. Oh be. E, vallahi en tehlikeli yeri geçtik bence. Şimdi de yine anaokulunun içine geldik galiba. Ama daha çok kütüphaneye benziyor. E, şu düğmeye ok işareti gösteriyor. Basalım bakalım. Oo, gizli kapı.
Vallahi hiç kimsenin aklına gelmezdi. Buradan da aşağıya iniyoruz. Ee, ben şuradan atlasam ne olur ki? İki saat asansörü bekleyemem. Şurada yine bir tane ok işareti var. Anahtar buldum. Acaba ne işimize yarayacak? Şu asansör bir insin. Burada bulmamız gereken üç anahtar varmış. Diğeri herhalde burada. İkinciyi de bulduk. O zaman üçüncüsü de şu odadadır herhalde. Hemen girip bakalım. İşte burada. Üç tane anahtarı topladım. Kapımız açılıyor. Bu ne oğlum, mağara gibi bir yere geldim ya. Anaokulu değil miydi burası? Altında neler neler varmış baksanıza. Her yer lavlarla kaplı. Şöyle dikkatlice geçelim. İlk lavları geçtik. Şöyle ikinci lavları da geçelim. Burası da bayağı sıcakmış ya. Hemen çıkmak istiyorum. Şurada bir içecek makinesi var galiba. Allah! Oğlum ne, nereden çıktın sen? E, gelmesene be psikopat hoca. Beden hocası mısın? Nesin? Tipe bak. E, gelme. Allah'ım nasıl koşuyor ya. Boyu da çok uzun zaten. E, kaçtım mı? E, kaçtım. Oh be kaçtım. Çok yoruldum. Hemen şu koladan içeyim bir tane. Umarım lezzetlidir. Hız kolasıymış hem de. Oh çok güzeldi valla. Bakalım hızlanacağım mı? Oo bayağı hızlandım. O zaman hızlı parkurumuzu yapalım. Şöyle atlayalım. Şuradan da atlayalım. Bayağı da büyükmüş ha. E, şuradan da atladık. Şuradan da atladık. Sanırım hızlı parkurun sonuna geldik. Buradan da aşağıya gideceğiz galiba. Of ya bayağı da yüksekmiş. Neyse atladım valla. Al işte yine anaokulunun içine geldim. Buranın bir çıkış kapısı falan yok mu ya? Bir türlü bulamadım valla. İki saattir kaçmaya çalışıyorum buradan. Neyse şuradan da bir çıkalım da ondan sonra anlarız artık. Burada ince bir boru var. Şöyle dikkatlice geçelim. Burayı da nasıl su basmış valla anlamadım. Aslında biraz da yüzesim var da. Neyse buradan çıktıktan sonra giderim artık yüzmeye. Oo kocaman kaydırak. Kesin çok eğlencelidir şimdi bu.
A few moments later.
Girdim. En kötü e, kaydıraktı. Vallahi çok kötü oldum. E, çıkayım artık şuradan bir an önce. Of ya. E, böyle havuz mu olur? Havuz kaydırağı da olmaz böyle yani. E, nevrim döndü ya. E, neyse sonunda ulaştık şuraya. Hadi geçelim hızlıca.
Şöyle yukarıdan bakarak geçelim bari. Bu neymiş böyle ya? Ee, tamam, sakin sakin ilerleyelim. İlkine geçtik. Şimdi ikinciyi geçeceğiz. Bu askerleri kesin o psikopat hoca koymuş buraya. Üçüncüyü de geçtik. Sanırım sonuncuyu geçiyoruz şu anda. Tamamdır. Oh be, geçtik burayı da. Ee, burada yine bir şeyler bulaşmış. Hiç dokunmadan geçelim. Aa, bu benim oyuncağım değil mi? Tahtadan trenim. Ya ne hale gelmiş ya. Gelmiş buraya koymuş. Manyak hoca. Ama ben sana gününü göstereceğim. Şuradan bir çıkışı bulayım da. Aha, vallahi da buldum galiba. Sonunda çıkış kapısını gördüm arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerleyelim hadi.
Fıtı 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 fıtı.
Şu ormanın içinden ne geçersem çıkışa ulaşacağım sanırım. Ok işaretlerini takip edelim. Eyvallah. Oğlum yine nereden çıktı be? Manyak mısın desin? Allah'ım ya, tam da kaçıyordum ha. Kaçmaya yakın geldi psikopat. Şu merdivenlerden çıkayım hızlıca. E, çıktım. Oh be, atlattık arkadaşlar. Ben yine de hızlı hızlı koşayım. Ve bir kaçış oyununu da başarıyla tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.